O müminin hani dünya gururundan, dünya zinetinden uzaklaşacak dedik ya, hangi tarafından baksanız ihlas dökülüyor adeta. Ne malıyla mağrur, ne servet ve dünyalığıyla efendim Allah korusun varlık içerisinde, ne makamından dolayı gurura gidiyor, ne de kimseyi aşağı görüyor. Yani dünyanın her şeyinin fani olduğunu biliyor ve ona göre muhterem Müslümanlar ya. Bakınız ben size bir misal vereyim. Bu işin, bu iman, bu inancın erlerinden birini misal vereyim size. Sultan Fatih Muhammed Han Hazretleri İstanbul'un Fatihi Sultan Fatih bir gün şöyle otururken gönlünden geçiyor muhterem Müslümanlar. Yahu diyor, bu necip millet bana bir gün in oradan deseler diyor, başımı sokacak bir hücrem de yok dünyada diyor. Konyalılar duyuyor musunuz? İstanbul'un Fatihi Bizans'ı yerle bir edip Ayasofya'ya minare diken, Cuma'yı orada kılacağım diyen koca Fatih, çağ kapatıp çağ açan eşsiz sultan ve Hazreti Muhammed'in ümmeti, <laughs> muhterem Müslümanlar, ya Rabbimiz şefaatlerine mazhar kılsın inşallah Teala. Meğer o dev fetihten cebine bir senet bile koymamış. Konyalılar duyuyor musunuz benim sesimi? Duyuluyor mu buralara? İstanbul'un fethinden belki sonra lazım olur diye cebine bir çek veya senet dahi koymamış. Devlet hazinesinden şuranın, umumi heyetin verdiği maaşı neyse koskoca sultan onu harcıyor. Bitti mi ay başını bekliyor. Düşünüyor muhterem Müslümanlar, böyle düşünüyor. Muhayyilesinde böyle dalmış. Eğer bu millet bana in diyecek olursa İstanbul'da, Türkiye'de, yeryüzünde benim bir kulübem dahi yok diyor. Bari Fatih Üniversitesi'nin rektörüne yazayım da beni talebe kaydetsinler, orada medreseden bari bir hücre ayırsınlar revaklardan diyor. Muhterem Müslümanlar, Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri yazıyı yazıyorlar, imza ediyor. Rektör efendiye gönderiyor. Fatih'i de, üniversiteyi de, revakları da yaptıran kendisi.
Rektör efendi alıyor, o zaman derse ağam derler muhterem Müslümanlar misal. Alıyor, yazıyı okuyor, cevap yazın diyor. Talebe kayıtlı olamayana medreseden hücre ayıramayız diyor. Talebe kayıtlı olmayana nizamnamemiz gereği revaklardan oda ayıramayız diyor. Fatih alıyor bunu. Beni talebe kaydedin öyleyse diye tekrar yazı yazıyor. Tekrar üniversiteden yazı geliyor muhterem Müslümanlar. İmtihana girmedikçe talebede kaydedemeyiz diyorlar. Fatih imtihana giriyor. Usulüne göre medreseden bir oda ayırıyorlar. <laughs> Konyalılar, benim dedem bu. Duyuyor musunuz? Aziz Konyalılar. Ben Osmanlı nesliyim, Fatihlerin nesliyim, tamam mı?